Kitle ve ağırlık sık sık karıştırılan ancak birbirinden farklı kavramlardır. Her iki kavram da maddenin miktarıyla ilişkilidir ancak tanımları ve özellikleri farklıdır. Şimdi bu iki kavramı 7. sınıf seviyesine uygun şekilde öğrenelim. Yıldız bir kitle nedir? Kitle, bir maddenin sahip olduğu madde miktarını ifade eder. Kitle, maddenin iç yapısına bağlıdır ve bulunduğu yere göre değişmez. Önemli özellikler. Kitle, eşit kollu terazi ile ölçülür. Birimi gram, G veya kilogram, kg olarak ifade edilir. Dünyada, ayda ya da başka bir gezegende olsanız bile bir maddenin kitlesi aynıdır. Örnek, bir elmanın kütlesi 300 gram ise bu kütle dünyada da ayda da aynı kalır. Unutmayın, kitle bir nesnenin değişmeyen temel bir özelliğidir. İki ağırlık nedir? Ağırlık, bir maddenin yerçekimi kuvveti etkisiyle sahip olduğu çekimdir. Ağırlık, kütleden farklı olarak bulunduğu yere göre değişebilir. Önemli özellikler. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Birimi Newton, 10 ile ifade edilir. Ağırlık, yerçekimi kuvvetine bağlıdır. Bu yüzden farklı gezegenlerde ağırlık değişir. Örnek, bir kişinin ağırlığı dünyada 60 Newton iken aydaki ağırlığı yaklaşık 10 Newton'dur. Çünkü ayın yer çekimi dünyanın yer çekiminden daha azdır. Unutmayın, ağırlık kütleye yerçekimi kuvvetinin etkisiyle oluşur. 3 kitle ve ağırlık arasındaki farklar işte kitle ve ağırlık arasındaki farklar. Bir kitle madde miktarını ifade eder. Ağırlık, yerçekiminin etkisiyle maddenin çekilmesidir. İki kitle sabittir, bulunduğu yere göre değişmez. Ağırlık, yerçekimi değişirse değişir. 3 kitle eşit kollu terazi ile ölçülür. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. 4 kitle birimi gram, G veya kilogram, kg'dir. Ağırlık birimi Newton, Newton'dur. Özet, kitle ve ağırlık farklı kavramlardır. Kitle, maddenin değişmeyen özelliğidir. Ağırlık ise yerçekimine bağlıdır ve bulunduğu yere göre değişir. Unutmayın, kitle ve ağırlık arasındaki farkı anlamak fen bilimlerinde başarı için çok önemlidir.